Herkese selam arkadaşlar. Başlıkta okuduğunuz maalesef doğru. YouTube her an, her saniye Türkiye'ye erişimi engellenebilir, kapatılabilir. Neden böyle söylüyorum? Neden böyle düşünüyorum? Bu videoda bunu açıklayacağım. Şu anda BTK tarafından canlı yayın platformlarına dair inanılmaz bir operasyon düzenleniyor. Bu neden yaşanıyor? İnsanlar Twitch'te normal canlı yayınlarını yapıyorlardı. Stake tarafından, yani dünyanın en büyük kumar sitesi tarafından geliştirilen Kick.com bir anda çıka geldi. Zaten paraları inanılmaz fazla olduğu için, sınırsız para bastıkları için Kick platformuna yayıncıları çekebilmek için Twitch'te 50.000 kazanıyorsa adama 150.000 TL verdiler. 200.000 kazanıyorsa 600.000 TL para verdiler. Milyonluk anlaşmalar yaptılar bazı kanallarla ve Twitch'in içini boşaltmaya başladılar. Twitch'teki bütün büyük canlı yayıncıları Kick'e geçirmeye başladılar. Burada şimdi iki tane görüş var. Bir, büyük sözleşme alamayan yayıncılar bundan rahatsız oldu ve Kick'i BTK'ya şikayet etti. İki, Twitch kendisi Kick'i BTK'ya şikayet etti. Peki ne için şikayet etti? Kick üzerinde kumar, kazino yayınları yapıldığı için. Biliyorsunuz ki Türk yasaları kumar oynanmasına bu ülke şartlarında izin vermiyor. Ama Kick sitesinde kumar oynayanlar var. Peki Twitch'te yok mu? Twitch'te de var. Ne oldu peki şimdi? Size beraber göstereyim. Geldim. Opera normalde kullanmıyorum ama hani geçmiş olmasın diye Opera'yı açtım. Şuraya Kick yazalım beraber ve Kick'e tıklayalım. Kick'e ulaşılamıyor. Şu anda BTK Kick'e ulaşımı kapattı. Peki az önce ne yaşandı? Ben Twitch'te normal bir şekilde canlı yayın izlerken Twitch TV. Twitch'te kapandı arkadaşlar. Twitch'te de kumar yayınları yapanlar vardı biliyorsunuz ve Twitch'te de kapandı. Şu anda Twitch'e de Kick'e de erişim yok. VPN'le ulaşmak istiyorsanız ulaşabilirsiniz. YouTube açık çünkü YouTube'da böyle bir şey yok diye düşünüyoruz ama şuraya bir kazino yazalım. Daha yazar yazmaz her yerde canlı canlı canlı. Ben bu içerikleri göstermeyeceğim şimdi. Videolarıyla, canlı yayınlarıyla, sağıyla, soluyla Ekrem abiye de selam olsun, <laughs> severiz. Her yerde abi kazino yayınları bulmak mümkün. Ben bunu reklamını yapıyor gibi olmak istemiyorum. Sadece size göstermek isterim. Twitch'in başına kumar canlı yayınları var diye bu geliyorsa, Kick'in başına kumar canlı yayınları var diye bu geliyorsa, YouTube'da da şu anda inanılmaz bir şekilde bunun içerikleri ve canlı yayınları var. Bu YouTube'un da başına patlayabilir. Peki öyle olursa biz nereye gideceğiz? İnanın bilmiyorum. Ben ne Twitch'te, ne Kick'te, ne X'te, ne Curt'ta, ne Nonolive, Jokko Live, Sikko Live. Ben oralarda yayın yapan bir insan değilim. YouTube'da başladım, YouTube'da devam ediyorum. Ve günün sonunda YouTube'a da böyle bir şey gelirse ne olur bilmiyorum. Yani Kick ve Twitch gibi değil. YouTube'da sınırsız bir içerik var. O yüzden sadece bu içerikten dolayı YouTube'u engellemezler diye düşünüyorum. Ama yine de Eğer böyle BTK bu kadar ciddi bakıyorsa bu olaya, yine YouTube'a da diyebilir. Bu tarz canlı yayınları Türkiye'ye gösterme. Türkiye'ye gösterirsem ben YouTube'da canlı yayın yapmayı engelleyebilirim diyebilir mesela. Canlı yayınlara sen bunu durdurana kadar kimse canlı yayın yapamayacak falan diyebilir. Video içeriklerini Türkiye'ye gösterme, engelle diyebilir. Bazı kanallarda az önce Ekrem abi örneğini verdim. Ekrem abinin videoları mesela Türkiye'ye gözükmüyor. Kanala girdiğinizde göremiyorsunuz ama ana sayfanıza düşebiliyor. Öyle öyle saçma saçma şeyler var. Yani inşallah bizim de başımıza patlamaz. YouTube severler, YouTube'dan izleyenler ya da benim gibi YouTube'dan canlı yayın yapanlar için şu anda sıkıntı. Kick'ten yayın açanlar açamıyor. Twitch'te canlı yayın açanlar nasıl yapacak bilmiyorum. VPN'lerle OBS'ten falan farklı serverlara mı bağlanacaklar bilmiyorum ama şu anda hem Kick hem de Twitch kapalı. Bakalım YouTube'un başına neler gelecek. Sizler de yorumlarda görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Bu muhabbet hakkında konuşmak istedim. Gelen tehlikeyi de beraber bir tartışalım bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay.